Ekran da komple gitti la. Bugün de nasıl sıcak var abi la. Evet beyler. Cümleten hoş geldiniz. Arkadaşlar Ali abinin oraya geldik. Şöyle bir hepsi aynı soy. Beğeniye bir yer el atarsanız sevinirim beyler. Yeni gelen abiler. Bakın pazar günü canlı yayına çıkartacağım yer Ali Baba'nın çiftliğine geldik. Burada bakın neleri var. Süs kuşları, tavus kuşları, tavukları. Arkadaşlar bakın hepsi aynı soy. Hepsi aynı ana baba. Şöyle bir 18 tane beyaz. Yavrulara bakın. Şöyle bakın abi küçük yavrudan ekelere kadar. Beyler bak burada takkallar uçurabilirsiniz. Uçanlar da var. Erkekler var. Çok güzel kuşlar var. Evet. Bakın şurada bir tane dişi var. Nerede o dişi? Gel buraya. Gel buraya. Bakın şurada bir dişi var. Beyler bakın takkalıyı uçurabilirsiniz. Bir tane erkek olacak. Dişi. Dişiye bir bakın abi. 3-4 tane yavru var. 4-6 tane yavru var. Evet. Cemal abi hoş geldin, sağ olasın. Nerelerdesin abi? Görüşemiyoruz hiç Cemal abi. Beyaz severler. Pazar günü kaçırmayın bu beyazları. Şu iki yavruyu satmayacağım, onu söyleyeyim. İki yavruyu kendime ayıracağım. Takkallılar uçurabilirsiniz. Evet.
Beyler pazar günü akşam saat 9'da hepinizi bekliyorum. Ankara'da olan arkadaşlar bugün de salon mezatımız var, kaçırmayın. Gelin. Bakın ne kuşlar gelecek bugün. Bir abim telefon etti. Komple kümesini boşaltıyor. Gelin bak o kuşları kaçırmayın. Size söyleyeyim. İyi damızlık isteyenler, iyi kuş isteyenler akşamı kaçırmasın. Gelsin salon mezatımıza. Evet. Yılların emeği beyler. Ali abi kaç senedir bunlar? Kaç senelik soydur bunlar?
3. 30 yıldır babadan kalma.
Şu uçurduğun 3 yaşında erkek hangisi? Burada mı 3 yaşında uçurduğun erkek? Bakın beyler 30 senelik soy 3 yaşında bir erkek uçurdu geçen sene. O kuş da burada. Şimdi onu işaretleyeceğim Allah izin verirse. Kendisi arkadaşlar burada yıllardır besliyor. Yıllardır emek veriyor. Ama şimdi dediğim gibi çiftlik gibi yapmış burayı. Kendine bunlardan biraz ayırdı. Çoğaldık. Bunlar da dal abi götür ekmeğine bak dedi. Bir tane 3 yaşında dişi erkek var. Onu şimdi işaretleyeceğim. Burada bulamıyorum. Seçemiyorum kuşları. Bak bunların çoğu da fitilleri de dönüyor. Haberiniz olsun. Evet, pazar günü görüşmek üzere abi.